Değerli müdür ve müdür yardımcılarım, kıymetli öğretmenlerim ve arkadaşlar. Türk halk müziğimizin mihenk taşı Büyük Usta Âşık Veysel'i ellinci ölüm yıldönümünde rahmet ve saygıyla anıyoruz. Birçoğumuz Büyük Usta'yı biliyor olsak da bu programımızda sizlerle Âşık Veysel'i daha iyi tanıyacak, türkülerindeki yaşanmışlık izlerini daha yakından göreceğiz.
Âşık Veysel, gerçek adıyla Veysel Şatıroğlu, Türk halk ozanımız, Afşar boyunun Şatırlı Obası'na mensuptur. bin sekiz yüz doksan dört yılında Sivas vilayetinin Şarkışla ilçesine bağlı Sivrialan köyünde dünyaya geldi. Annesi Gülizar Hanım, babası Karaca lakaplı Ahmet adında bir çiftçiydi.
Veysel'in iki kız kardeşi yörede yaygınlaşan çiçek hastalığına yakalanarak yaşamlarını yitirdi. Ardından Veysel de yedi yaşında aynı hastalığa yakalanarak iki gözünü de kaybetti.
Dünyanın ilk kapısından böyle girmişti içeri büyük aşık.
Annesi ve babası Veysel'in arkadaşları gibi koşup oynayamamasına çok üzülür. Babası oyalanması için Veysel'e bir saz alır ve Veysel en yakın arkadaşıyla böylece tanışır.
Âşık Veysel'in hayatında ikinci mühim değişiklik seferberlikte başlamıştır. Kardeşi Ali de cepheye gitmiş, küçük Veysel kırık telli sazıyla yalnız kalmıştır. Harp çıktıktan sonra Veysel'in bütün arkadaşları cepheye koşarlar. Veysel bundan da mahrum kalır.
Bir, son, iki, üç, dört.
Veysel'in annesi ve babası seferberlik sonlarına doğru Veysel'i Esma adında bir kızla evlendirmişler. Esma'dan bir kızı ve bir oğlu olmuş Veysel'in. Oğlan çocuğunu daha on günlükken kaybeder. Veysel'in acıları bununla da bitmez. Önce annesini, sonra babasını kaybeder. Sonrasında eşi Esma da Veysel'i terk eder. Veysel altı aylık kızıyla yalnız kalır. Veysel onu iki yıl kucağına gezdirir. Ne çare ki o da yaşayamaz.
Veysel'i bırakıp giden eşi hakkında bir rivayet vardır ki Veysel'in insancıl ruhunu bize bir kez daha kanıtlar. Rivayete göre Aşık Veysel'in eşi bir gece kaçmaya karar verir. Kaçan Esma Hanım yol boyunca ayağında bir huzursuzluk hisseder ve ne olduğunu anlamak için ayakkabısını çıkardığında ise kaçacağını anlayan Aşık Veysel'in ayakkabısına kendisini idare edecek kadar para koyduğunu görür. Bu olay bir rivayet olsa da Aşık Veysel'in bir türküsüyle akıllarımızda yer edinir.
Son. Hazır. Son. iki, üç, dört. On par etmez, güzelliğin on par etmez. Bu bendeki aşk olmasa, eğlenecek yer bulamam. Gönlümdeki köşk olmasa, Eğlenecek yer bulamam, gönlümdeki köşk olmasa.
kırk yaşlarına doğru ise artık kendi eserlerini yapar. O eşsiz bestelerle namı yayılır. Bu yıllarda sadece kendi köyünde değil, Türkiye'de birçok yer gezerek türkülerini her kesime aktarır. bin dokuz yüz otuzda Sivas Ma- Maarif Müdürü olarak görev yapan şair Ahmet Kutsi Tecer ile bir şairler gecesinde tanışır. Kutsi Bey tarafından verilen destek ile birçok il dolaşmaya başlar.
Cumhuriyet'in onuncu yıl dönümünde Ahmet Kutsi Tecer'in isteğiyle bütün halk ozanları Cumhuriyet ve Gazi Mustafa Kemal adına şiirler yazarlar. Bunların arasında Veysel de vardır. Veysel'in gün ışığına çıkan ilk şiiri böylece Atatürk'tür Türkiye'nin ihyası dizesiyle başlayan şiir olur. Bu şiirin gün yüzüne çıkışı Veysel'in de köyünden dışarı çıkması olur. Bu dönem artık Veysel'in ustalık döneminin başladığı dönem olur.
Atatürk'tür Türkiye'nin ihyası. Kurtardı vatanımızı düşmanımızdan. Canını bu yolda eyledi feda, biz dahi geçelim öz canımızdan.
İkinci eşi Gülizar Hanım, Veysel'in hayatında iki şeye çok üzüldüğünü söyler. En büyük üzüntüsünden ilki askere gidememek, ikincisi ise çok istemiş olmasına rağmen Atatürk'ü görememektir.
Aşık Veysel bin dokuz yüz otuz beşte İstanbul Radyosu'ndan davet alır. Radyoda stüdyoya girer ve çalıp söyler. Çok beğenilir. Dinleyicilerden biri yayın sonrası stüdyoya gelip Aşık Veysel'i evine davet eder. Aynı sıralarda Atatürk, radyoda yanık sesine hayran kaldığı Aşık Veysel'i bulmalarını ister. Binadan ayrılan Aşık Veysel'e ulaşılamaz. Adresi de bilinmediğinden Aşık Veysel Atatürk ile karşılaşamaz.
Aşık Veysel tanışmayı çok isteyip bu isteğine ulaşamasa da Atatürk'ün ölümünden sonra ona ağıt içeren türküsünü seslendirir.
Doğu batı cenip simal aman Tanrı bu nasıl hal? Atatürk'e verdi zeval emir memur altın kursu yas çekip hep sana ağladı.
İskender'i Zülkarneyn çalışmadı bunca leyin, her millet Atatürk değil, cemiyetin akvam ağladı. İskender'i Zülkarneyn çalışmadı bunca leyin, her millet Atatürk değil, cemiyetin akvam ağladı.
Adı her yerde duyuluyor olmasına rağmen o köyünü seçer. Görmeyen gözlerinin duyarlı kulakları şehrin sesinden yorulmuş olsa gerek. Köyüne geri döner. Kendine bir meyve bahçesi kurar. Köylülerin kıraç olarak tanımladığı topraklarda elma bahçeleri kurar. En sadık yarinin kara toprak olduğunu anlar.
Dost dost diye nicesine sarıldım, heyecan sarıldım. Benim sadık yarim kara topraktır. Beyhude dolandım, boşa yoruldum. Benim sadık yarim kara toprak, kara toprak. Beyhude dolandım yar yar, boşa yoruldum, boşa yoruldum. Benim sadık yarim kara topraktır, kara topraktır.
Son konserinde rahatsızlanır. Konsere devam edemez. İkinci kez hastalandığında hastaneye götürülür. Kalbini dinlemek isteyen doktorlara itiraz eder. Benim kalbimde gizli şeyler var, onu görürsünüz sonra der.
Sevenlerinin, doktorlarının hastanede kal ısrarlarına direnir. Köyüne dönmek ister. Artık tüm zamanını odasında geçirir. Odasında yetmiş yıllık arkadaşı dert ortağı sazını alır. Son defa dokunur, uzun uzun öper ve sazına veda ederken şu anlamlı sözleri sarf eder.
Ben gidersem sazım sen kal dünyada. Gizli sırlarımı aşikar etme. Lal olsun dillerin söyleme ya da. Garip bülbül gibi ahu zar etme, zar etme ey.
Ben gidersem sazım sen kal dünyada hey. Gizli sırlarımı aşikar etme hey. Lal olsun dillerim söyletme ya da hey. Bir bülbül gibi ahu zar etme hey, zar etme hey, zar etme hey, zar etme hey. Garip bülbül gibi ahu zar etme hey, zar etme hey, zar etme hey, zar etme hey.